Bennur Hanım'la beraber gerçekleştiriyoruz. Bu basın toplantısının amacı da şu: bayram tatilinde yaşanan olumsuzluklar, trafik kazaları ile ilgili sekiz bin kişi hastanelere gitti, yaralandı. yüz otuz beş kişi hayatını kaybetti. Ve bu dokuz günlük bayram tatili süresince bu üzücü olayları yaşadık. Ve bunlar her bayram tatilinde medyanın da gündeminde maalesef yer alıyor. Ama biz burada sadece hani kazaları verirken şu kadar kişi öldü, şu oldu, bu oldu. Acaba bunların nedenleri ne? İşte biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şu anda burada AK Parti grubunun üç yüz on yedi milletvekilinden beş kişiyiz. Grup olarak, siyasi partiler olarak ne yapıyoruz? Hükümetimiz ne yapıyor? Bakan, ilgili bakanlıklarımız ne yapıyor? Bunlarla ilgili size otuz beş yıllık da mesleki tecrübemden bugüne kadarki birikim ve tecrübeden bazı bilgileri paylaşacağım. Ve bu bilgilerin, e, kamuoyunda sizler sayesinde verilerek bir farkındalık oluşturmasını amaçlıyoruz. Şimdi burada dün Sayın Başbakanımız grup toplantısında trafik kazaları ile ilgili gündem yaptı. Bir seferberlik ilan edileceğini söyledi. Bu bizim için bir iktidar partisi, hükümetimiz, meclis grubumuz olarak bizim heyecanımızı artırdı. Ve grup toplantısından sonra hemen, e, Sait Bey'in önerisiyle beraber daha önce trafik haftasında, e, bizim bu etkinliğimize büyük katkı sağlayan Bennur Hanım, burada bulunan vekillerimiz ama bulunmayan vekillerimizin de çoğunun şifai olarak, mesaj olarak böyle bir farkındalık oluşturmamız konusunda verdiği destekle bu basın toplantısını yapıyoruz. Şimdi size bazı bilgiler vereceğim. Yani trafik kazalarında sadece Türkiye'de değil maalesef dünya genelinde işte iki bin on üç yılındaki kazalarda bir milyon, bir nokta iki milyon kişi, e, hayatını kaybetmiş, elli milyon kişiden fazla kişi yaralanmış. Trafik kazalarının sosyoekonomik maliyeti beş yüz on sekiz milyar. Daha basını etkileyeceği şeyde bir rakam vermek istersek saatte yüz elli sekiz kişi, her üç dakikada bir çocuk hayatını kaybediyor. Yani bu dünyanın da bir bakıma bir sorunu. Ama biz tabii ülkemize geldiğimiz zaman tabii bu rakamların çoğu Emniyet Genel Müdürlüğü'nün iki bin on beş yılında üç bin sekiz yüz otuz bir kişi hayatını kaybetmiş, üç bin üç yüz seksen sekiz bin kişi yaralanmış. Bunun bir yıllık maliyeti yirmi üç milyar. Bakın bu sizin çok ilgisi, ilginizi çeker. Bu maliyet yirmi üç milyar. Şöyle gelirken yolda bir hesapladım. yüz otuz beş kişiye göre böldüğümde bayramdaki trafik kazalarının maliyeti bir milyara yakın. Biz hep turizmi konuştuk işte turizmde dokuz günlük tatilde ne olacak? Oteller doldu dolmadı. Turizmin katkısı bir milyar, trafikten giden bir milyar. Yani bu rakamlar öne çıksa belki bunun çok anlamlı, önemli olduğu ifade edilse Muazzam bir farkındalık olacak. Yani bayramdaki trafikteki maliyet sekiz yüz bin milyar arasında yaklaşık bir hesap. Son on yıldaki kazalara baktığımız zaman burada rakamlara boğmayayım. Sayılar artıyor. Ama burada tabii ki yapılan çalışmalarla da kazalar arasındaki ilişkiyi daha sonra göstereceğim. Şimdi burada ölümlü kazalarda e, kusurlar ne? Yani niye bu kadar çok kaza oluyor? Acaba bizim yollarda mı bir hata var? Yoksa ulaşım tercihlerinde mi bir hata var? Baktığımız zaman insan faktörü sürücü olarak yolda, yaya olarak, yolcu olarak insan faktörü yüzde doksan dokuz. Burada acayip medyaya bir görev düşüyor. Yani yüzde doksan dokuzluk bir kusur olan bir ülkede bu konunun sadece bayramda, meydana, bayramlarda değil, her gün bunun muhakkak şekilde e, gündeminde Türkiye'nin bunun farklı şekilde ele alınması lazım. İşte bundan hareketle de dün Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız insan faktörüyle ilgili bu ağırlıklı rakamı verdi yüzde doksan dokuz ve bir seferberlik ilan etti. Burada da bu rakamları görüyorsunuz. Bu arada Erzurum Milletvekilimiz İbrahim Aydemir'i buraya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Şimdi bu e, trafik kazalarındaki cezalara baktığımız zaman en fazla hıza ceza vermişiz. Yani demek ki hız ihlali fazla yapılıyor. Biraz sonra bu hızın önemini biraz sonra tekrar göstereceğim. Neden hız önemli? Bakın sadece şu slide, şunun üzerinde bir bilinçlendirme, bir eğitim çalışması yapsak e, önemli ölçüde azaltma yapacağız. İşte bir e, duran cisme, yayaya veyahut da sürücünün bir başka araca çarpması halinde bakın seksen kilometre saatin üstünde ölüm riski yüzde ellinin üstünde. doksanın üstüne çıktı mı ölüm riski yüzde yüz. Şuradan otuz beş yıllık tecrübemden şunu söylüyorum. yüz yirmi kilometre saatin üstünde giderken bir kaza yaparsa yaşama şansımız yok gibi. Yani biz normalde desek ki şurada çıplak bir elektrik kablosu var. Bunu tutar mısınız? Tutmayız. Tuttuğumuz zaman cereyan çarpacağını biliriz. Ama bu nedense bu gaza biz basıyoruz. Şimdi bakın daha etkili olsun diye ya bu kadar senedir bunları bu şekilde nasıl izah etsek? yüz on kilometre saatte yaptığı kazada on beşinci kattan atlaması gibi bir etkisi var. doksan kilometrede onuncu kat, bakın otuz kilometre saatte birinci kat. Yani hız arttıkça hızın karesiyle çıkan enerji bundan orantılı olduğu için böyle bir doksan yüz on kilometre bize on beşinci kattan düşmeyiz. Yani bu direksiyonda gaza bastığım zaman şu şekli gözümün önüne getirmem gerekiyor diye. Ülkemizde yapılan yolcu yük taşımacılığında her ne kadar Sayın Başbakanımızın Ulaştırma Bakanı iken hava yolu halkın yolu olduğu çok muazzam demiryolu yatırımları var ama hala Türkiye'deki yük taşımacılığında, yolcu taşımacılığında karayolunun payı yüksek, yüzde doksan civarında. Bundan dolayı da insan hatası da fazla. Bu konuya çok büyük bir önem göstermemiz lazım.
Diğer taraftan karayolu yatırımlarına da gerçekten otuz beş yıllık hoca hayatımızda cekcaklar dedik, yol standardı artsın artmasın, işte şu slide gösteriyor. iki bin üç iki bin on beş arasında yol harcamalarına önemli pay ayrılmış. Yollarımızın çoğu bölünmüş yol haline getirilmiş ve bu bölünmüş yollarımızı buradan hemen rakamı vereyim. iki bin üçte altı bin yüz iken iki bin on dörtte yirmi üç bin ilave olmuş, iki bin on beşte yirmi dört bin kilometreye çıkmış. Yani neredeyse tüm yol ağımız, devlet ve il yolları ağımızın üçte biri bölünmüş hale gelmiş. E peki bunlar ne sağlamış? Bakın şu slaytta burada tabii bilgisayardan gösterme olmadığı için bunları sizin için renkli hazırladım. E şuradaki yol ağımıza bakın. Bölünmüş yol, alta bakın. Türkiye'ye her tarafı ne yapmış? Kucaklamış. Birçok şehir e, bölünmüş yolla bağlanmış ve bunun getirisi de bu kadarlık trafik artışına karşılık karşılıklı çarpışma kazalarında yüzde altmış iki ölümlü kazalarda azalma olmuş. Bunlar yani rakamlar herkes için, bütün bilim insanı, siyasetçi için kullanacağı şey. Bu siyasi bir şey değil. Şimdi peki Ramazan bayramında ne olmuş? Bu kadar kaza niye olmuş? Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bugünkü basın toplantısı için gerekli bilgileri aldık. Bakın ölümlü yaralanmalı üç bin beş yüz kırk üç kaza olmuş. yüz otuz beş kişiyi kaybetmişiz. Allah gani gani rahmet etsin. sekiz bin kişi doktoran hastanelere gitmiş. Şimdi buraya baktığımız zaman ya nedenleri ne? yüzde kırk yedisi iki araçlı kaza, yüzde otuz yandan çarpma, yüzde on altı yoldan çıkma. Yani hepsi bir de insan hatası. İşte zaten yüzde doksan dokuz hatayı vermişiz ya, bu bayramda da bu tekrarlanmış. Peki kazaların nedenlerine baktığımızda şu slide çok gerçekten ilginç bir slide. yüzde kırkı hız. Biraz önce söyledik. yüzde kırk hız yapmış. yüzde on beş kavşaktaki geçiş üstünlüğüne riayet etmemiş. Her kavşak ışıklı değil, ışıklı da bile riayet etmiyor. Ama ışık olmayanlarda da yan yol, ana yol hangisine ait geçiş, yuvarlak adada kime ait bakmamış. yüzde on beş manevra işaretlerine uymamış ve bu kazalarda ilginç bir rakam daha veriyorum emniyetin. yüzde otuz beşi yirmi kırk yaş arası. Yani daha genç yaş arası daha fazla. Onun için de Sayın Başbakanımızın dün söylediği bu bir eğitim, bilinçlendirme seferberliğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ramazan bayramında trafik kazalarının bilançosu diğer dokuz günlük, bakın burası çok önemli. Daha önceden de bayram tatillerimiz oluyor. Uzun bayram tatilleri. Acaba dedim AK Parti döneminde yapılan bölünmüş yolların bütün diğer ulaşımda hava yolunun payının artması, demiryolu, hızlı trenler ne yapmış? Yaşanan ölümlerde iki bin üç iki bin sekize göre yüzde otuz azalma olmuş uzun bayram tatillerine göre. Yani yol standardı artmış, başka türler devreye girmiş, yollar affedici olmuş. yüzde doksan dokuz insan hatası ama yol affedici. Bölünmüş yol yaptığınız zaman karşılıklı çarpışmayı ortadan kaldırıyorsunuz kurallara uymasa da. Dolayısıyla demek bundan dolayı da bu yüzde otuz oranında azalmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Diğer taraftan yani Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz. İşte Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'nin tüm ülkeleri maviyle, Türkiye kırmızıyla. Burada bizdeki kazalar artıyor, araç sayısı artıyor. Ama diğer tarafta azalıyor. Bu neden işte? Biraz sonra burayı da bir bağlayacağız. Sürücü kaynaklı yaralanmalı kazalarda ne olursunuz şunu medya olarak bakın, yüzde ellisi aşırı hızdan ölüyor. Yüzde elli ya. Yani bir karar alsak, bir insanlarda öyle bir mekanizma bulsak ki bu bayramda sadece yapacağımız iş arkadaş, bütün şoförler şu şeye riayet edecekler. Yüzde elli hızdan azaltacağız. Diğer kuralları bir tarafa bırakıyoruz. yüz otuz beş kişi mi? Yüzde ellisini kurtardık. Bir can kurtarmak ne kadar önemli. Maddi yönden, manevi yönden. Ben bu konuda aynı zamanda bir mağdur ailenin mensubuyum. Benim annemi, babamı bütün meslekler, mevkiler, para hiçbir şey geri getirmez. Bir maddi boyutunu söylüyoruz ama geri getirmesi mümkün değil. İşte diğer hatalı sollamalar bakın yüzde on dört hala. Demek ki o yollarımız bölünmüş olmasa ne olacak? Bu sayılar daha fazla artacak. İşte kırmızı ışık ihlali. Hala bakın ya insan nasıl kırmızı ışıkla geçer? yüzde iki nokta yetmiş üç istatistikte yer alıyor. Ters yöne giren yüzde iki buçuk. Yani şu işte kazaların nedeni. Şimdi Avrupa Birliği'ne bir bakıyoruz. Ya Avrupa Birliği, siz Avrupa'da da araç kullananlarınız var. Aşırı hızı hiç affeder mi? Orada enerji kanunları Hollanda'da başka, Almanya'da başka, Türkiye'de başka değil ki. Çıkan enerji hızın karesiyle orantılı. Hollanda'da biz aşırı hıza verdiğimiz cezanın bir bölü otuz biri bile değil. Şimdi Allah'tan elektronik denetim sistemleri yavaş yavaş artıyor ve dolayısıyla bu yönde de mesafe alıyoruz. Diğer taraftan Birleşmiş Milletler'de bir şeye imza atmışız. Demişiz ki iki bin yirmide ölümlü kazaları yüzde elli azaltacağız. Bunu nasıl azaltacağız? Bu çok çok önemli. İşte şimdi bütün bu bilgileri verdikten sonra bu işin çözümünü size söylüyorum. Net otuz beş yıllık birikimim, değerli arkadaşlarımın, uzmanların, öğretim üyelerinin bilinci üç tane başlığımız var. Bir, teknolojik imkanları en iyi kullanarak trafik güvenliğinde denetimi artırmak. Bir, önce ana başlıkları söyleyeyim. İki, dün Sayın Başbakanımızın açıkladığı seferberlik ilan edeceği başlık, eğitim, bilinçlendirme, farkındalık oluşturma. Üç, idari ve yasal düzenlemeler. Şimdi bu slaytımı burada tutarken değerli milletvekillerim de burada, onlardan da cesaret alarak, demek ki biz milletvekilleri olarak ne yapabiliriz? Bir kere idari ve yasal düzenlemelerde bir katkıda bulunabiliriz. Hükümetimizin gücünü artırabiliriz. Diğer partilere, muhalefet partilerine örnek olabiliriz. Ya işte dün mesela meclisin bir gündemine baktığımız zaman on bir saatimiz ilgili yasaya gelmeden geçti gitti. Bak biz on bir saatte bu konularda neler yapabiliriz? Bu kadar canı kurtaracak düzenlemeler yapabiliriz. Eğitim, bilinçlendirme, farkındalık. E şimdi burada bu Millet Meclisi'ni temsilen değerli vekillerim değişik bölgelerden, Allah razı olsun kendilerinden geldiler. Burada farkındalıkta önce kendimiz örnek olmalıyız. O bahsettiğim nedenlere örnek olmalıyız. Bu bilinçlendirmede örnek olmalıyız. Hükümetimizin ilgili bakanlarıyla temasımız olmalı. Birincisi de teknoloji ya. Ben burada her yerde örneği veriyorum. Bugün uçakta kullandığımız teknolojiyi niye biz lastik tekerlekli de otobüste kullanmıyoruz? Niye takside kullanmıyoruz? Niye kamyonda kullanmıyoruz? Örneğin uçak bir türbülansa girdiği zaman hemen hostes emniyet kemerini takın diye uyarıyor. E, otobüste de emniyet kemeri var. Otobüsün türbülansı da küçük yarıçaplı kurba girdiği zaman savruluyor. Bunun en iyisi savrulma, en kötüsü devrilme. O anda bizi niye uyarmıyorlar? Niye emniyet kemerini takmıyoruz? Niye peki şoförlerimizi yedi yirmi dört denetlemiyoruz, radar koyuyoruz? Radar koyduğumuz yeri öğreniyor, aletini alıyor, karşıdan ışıkla yerini belli ediyor. yedi yirmi dört teknolojik olarak biz bunu tespit etmemiz mümkün. Cezalandırmamız caydırıcı manasında mümkün. Yani ileri teknoloji içinde hemen birinci başlık için İçişleri Bakanımız Sayın Efkan Ala'ya buradan teşekkürlerimizi sunuyorum. Daha ilk bakan olduğu gün otobüs kazaları olmuştu. Telefon açtı. Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğretim üyesiydim. Hocam ne yapabiliriz dedi. Biz sosyal sorumluluk kapsamında bir grup hocayla, ki bir kısmı yanımızda şu anda, bir İ U S diye, interaktif uyarı sistemi diye bir proje gerçekleştirdik. En yüksek kuruldan geçti ve biz burada bunu bir örnek uygulamalarına başladık. Diğer taraftan bilinçlendirmeye yönelik kalıcı kamu spotları için üniversitemizin iletişim fakültesini devreye soktuk ve bu çalışmalarımız şu anda sosyal sorumluluk kapsamında devam ediyor. Hatta sağ olsun geçen bütçe görüşmelerinde de meclis tutanaklarına da Sayın Bakanımız bu çalışmadan bahsetti. Bizim heyecanımızı artırdı. Dün de Sayın Başbakanımız tekrar aynı konuya gelince bu bilinçte nedenlerini de biliyoruz, çözüm önerilerini de biliyoruz. En başta yapacağımız şey farkındalık oluşturmak. Bu bilinçle değerli vekillerimizle karşınızda oldum. Ben bu özet bilgileri verdikten sonra burada çok değerli vekillerim var. Bu fikrin mecliste daha geniş bir platformda ele alınmasına vesile olan Isparta Vekilimiz Sait Yüce Bey'in görüşlerini alalım. Değerli vekilim, buyurun.
Birkaç cümle söyleyeyim peki. Değerli basın mensupları, Mustafa Bey'in ifade ettiği konulara katılmakla beraber İnsan Hakları Komisyonu üyesi olarak da bu meselenin aslında bir insan hakkı olduğunu da ifade etmek istiyorum. Ee, saygısız araba kullanma, yani sürücülerin e, kurallara uymaması, bir başkasının hakkını ihlal etmesi aslında bir hem insan hakları ihlalidir hem kul hakkı ihlalidir. Ee, bu meselede tabii bizim yasalarımız ve idari yönetmeliklerimiz aslında eksik değil. Ama eksik olan büyük ölçüde insanların eğitim noksanlığı ve bilinçlenme eksikliğidir. E, bu meseleye e, tahşidat yapmak, vurgu yapmak lazım ama burada en önemli mesele e, halkımızın, vatandaşlarımızın, sürücülerimizin gerekli hassasiyeti gösterip Birbirlerinin haklarına riayet etmesi ve bu meseleye katkı vermesi ve destek vermesidir. En büyük işi çözecek olan budur. Ben bir hususu daha söylemek istiyordum. O da şu, kendi başıma da geldi. Meclis kampüsü içerisinde adımımı trafik yoluna attığım anda benim adımımı attığımı gören sürücü hiç gazdan ayağını kesmedi ve üstüme doğru arabayı sürmeye devam etti.
Allah saklamış olsun.
Bu aslında, <laughs> evet, Allah sakladı. Bu aslında birçok birçok yerde vatandaşlarımızın başına gelen, burada biraz önce de ifade edilen Avrupa Birliği ülkelerinde sizin yola adımınızı attığınızı gören sürücü hemen arabasını yavaşlatıyor ve durduruyor, yayaya öncelik sağlıyor. Biz de bu noktaya geldiğimiz zaman aslında bu meseleyi çözmüş oluruz. Bu yani kanunlarla, yasayla ya da sadece denetimlerle, teknolojiyle yapılacak bir iş değil. Doğrudan doğruya sürücülerle, vicdanla, insanların bu meseleye yaklaşımıyla, saygıyla ilgili bir konudur. Burada da vatandaşlarımızın, sürücülerin gerekli hassasiyeti ve desteği bu meselede başarılı olmamızı sağlayacaktır. Teşekkür ediyorum.
Bennur Hanım, e, trafik haftası dolayısıyla etkinlik yapmıştık. Çok etkili oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Kendisi bir trafik kazası mağduru. Bunu açık net şekilde ifade etti. Her seferde trafikle ilgili ne tür bir etkinliğimiz olsa hep yanımızda. Sağ olun Bennur Hanım, siz de buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce e, emeğinden dolayı çok değerli hocamız Mustafa Bey'e, Mustafa Ilıcalı hocamıza tekrar teşekkür ediyorum. Hatta e, bu konuda farkındalık yaratmak adına sizlerin de bizi destekleyerek burada olmanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Evet, ben de bir trafik mağduru olarak e, hayatıma devam ediyorum. E, hem hız yaptığım için hem de emniyet kemerimi takmadığım için başıma gelen bir olaydı bu. Evet, e, hız yapmamış olsaydım arabam savrulmamış olacaktı. Hadi arabam savruldu, emniyet kemerim olsaydı bu kadar çok e, ciddi anlamda bir yaralanma geçirmemiş olacaktım. E, trafik kazasından sonra boynum kırıldı ve ben beş buçuk ay yoğun bakımda kaldım. Solunum cihazına bağlıydım, beş buçuk ay sürdü. Benim hastane sürecim toplamda sekiz ay. Beş buçuk ay yoğun bakımda olmak üzere. Hani yaşadığınız şeyler sonrasında o kadar çok kötü oluyor ki bu benim başıma gelmez. Hiç kimsenin dememesini arzu ederim. Bütün vatandaşlarımızı bu konuda özellikle hocamın da bahsettiği e, önemli nüktelere dikkat etmelerini istiyorum. En başı hız, sonrasında trafik kuralları ona uymak. Sayın Başbakanımızın dediği gibi yolların kralı olmaz, yolların kuralı vardır. İnşallah hep birlikte e, daha güzel yarınlara kurallarla birlikte e, can sağlığıyla e, erişebilmek dileğiyle diyorum ve hocamıza ve arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
İbrahim Bey, siz de buyurun.
İbrahim Aydemir, Erzurum Milletvekili, gazeteci aynı zamanda.
Ben de değerli arkadaşlarım hoş geldiniz. Mustafa Hocam bir e, dadaş kıvamında nitelik abidesi bir büyüğümüz. Her vesileyle toplumu bilgilendiriyor, tenvir ediyor. <clears throat> İnsan haklarından sorumlu başkan yardımcısı olarak buradayım. E, verdiği bilgilerden müstefid olduk, istifade ettik. E, meclis zemininde bu mevzuyla ilgili her halükarda destek olacağız. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Başarılı. Tekirdağ Milletvekilimiz, diş hekimi, doktor.
Öncelikle öncelikle huzurunuzda Mustafa Hocama teşekkür ediyorum. Ee, bu konuda destek veren herkese teşekkür ediyorum. Ben bir sağlıkçı hekim olarak, bir anne olarak, bir veli olarak buradayım. Ee, vatandaşıma, milletimize destek olmak adına buradayım. Biz de mesleki hayatta yaşadığımız sıkıntılar var. Tabii ki birçok zaman bize mağduriyetimiz oldu. Bizim e, kemerimizi takmakla hayatımızın kurtulup şu anda burada olduğumuz vakalar da yaşadık. Ben öncelikle şunu iletmek istiyorum. Ee, şoför kardeşlerimize, servisleri takip eden şoförler odasına, trafiğimize e, bir anne olarak okul e, başladığı zaman servisteki çocuklarımızın emniyet kemerleriyle ilgili. Biliyorsunuz beş altı yaşında anaokula giden, kreşe giden çocuklar hostes ablaların eşliği oluyor bazen, bazen olmuyor. Kemerleri bağlatılmıyor. Ee, ben gördüğüm, yaşadığım bir şey anlatmak istiyorum. Kuru memeyle servise giden çocuklarımız oluyor. Tabii ki bunlar e, zaman içinde yaşanabiliyor. Arabanın, servisin ufak bir freniyle o çocuk ön koltuğa çarpıp ağzı burnu dağılabiliyor. Dişsel, burunsal her türlü e, rahatsızlığı, sıkıntı yaşayabiliyor. Ben bu anlamda dikkat çekmek istedim. Tabii ki istiyoruz hiçbir sıkıntı yaşanmasın ama küçüğü büyüğü yok. Bunlar hepsi, hepsi evlatlarımızla kalıcı deformiteler yaratıyor. Sağlık anlamında yaptığımız hizmetler, tedaviler, giderler bütün milletimiz üzerine boyun borcudur. Biz de vebalde kalmamak adına bunu paylaşmak istedim. Destek veren hocalarımıza, öğretim üyelerine, bakanımıza, başbakanımıza ve tüm milletvekillerimize tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar.
Biz de teşekkür ederiz. Değerli Düzce Vekilimiz Ayşe Keşir Hanımefendi.
Mustafa Hocama teşekkür ediyorum öncelikle ben de. Ben de aslında bu kelimeyi söylemek zor tabii ama bir trafik mağduruyum. on dokuz yaşındaki bir kız kardeşimi e, tek bir aracın geçtiği tenha bir kasaba yolunda tamamen yüzde yüz sürücü hatasından dolayı kaybettim olay yerinde. E, ben de az evvellikle bütün e, konular konuşuldu ama yükleme ve yük nakliye emniyetlerinin üzerine aslında biraz durmak istiyorum. Çünkü bir yük kamyonetinin boşta sallanan zinciri, boşta sallanan zinciri yaya olan ve kaldırımda olan yayayı omzundan yakalıyor kanca ve o şekilde kaybettik kardeşimi. Yük emniyetleri ve nakliye emniyetleri de çok önemli. E, bunun da özellikle altını çizmek istiyorum. E, yeni mezun olmuş bir anaokulu öğretmeniydi. Mesleğe yeni başlayacaktı. E, on dokuz yaşında aramızdan ayrıldı.
Kimsenin e, bunu böyle bir e, sınavdan sınıf geçmemesini dilerim. Zor bir sınav. E, Allah kimseye evladıyla ve yakınıyla imtihan etmesin böyle bir ani ölümle. Ben hocama gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bize düşen her ne varsa elimizden gelen e, yapmak yönünde e, yardımcı olacağımıza e, söz veriyorum kendisi. Elimize düşen ne varsa. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Şimdi değerli basın mensupları, sonuç cümlemi şu. Biz bu basın toplantısını yapmamızın nedeni şu. Burada insan hatası yüzde doksan dokuz, istatistiklerde belli. Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti grubu olarak biz bir farkındalık. İkinci başlık neydi? Eğitim, bilinçlendirme. Birinci başlık ne? Teknoloji. Zaten İçişleri Bakanımız, diğer bakanlıklarımız, Ulaştırma Bakanımız standartlı yollar yapıyor. Elektronik denetim sistemlerinin yaygınlaşıyor. Bu konularda tamamen devlet gereğini yapıyor. O konularda da sosyal sorumluluk kapsamında danışmanlık yapıyoruz. Ama biz ikinci başlıkta eğitim ve bilinçlendirmede, dün de Sayın Başbakanımızın ifade ettiği bu konuda milletvekilleri olarak bu farkındalığı oluşturmada katkıda bulunacağız. İdari ve yasal düzenlemelerdeki özellikle elektronik denetim sistemi yaygınlaştığı zaman güvenlikte çok önemli, yasal çok boşlukları var. Bu yönde bir koordinasyon yapacağız. Hükümetimizin, ilgili bakanlıklarımızın gücünü artıracağız. Diğer siyasi partiler için de örnek olacağız. Bu manada basın toplantısını yaptık. Bir dahaki haftada biz tüm grubumuzu geniş bir toplantı salonunda AK Parti grubuna dün e, maillerle, mesajlarla durumu bildirdik. Bir otuz, e, önümüzdeki hafta çarşamba günü, yanlış tarih söylemeyeyim, bir araya gelip bu farkındalığı daha etkili nasıl yapabiliriz diye, işte biraz önce hepimizi duygulandıran Bennur Hanım'ın, Ayşe Hanım'ın, ben o yaralarımı fazla aşmadım. Benim de bir üç kazada anne baba, abi yenge, kuzen, üç ayrı kaza, beş kişi. Bunları dün gibi hatırlarım. Boğaz Köprüsü'nden babamı Çapa'ya götürürken ve o zaman tomografi falan da yok, bin dokuz yüz seksen altı, Kocaeli'nden ya bir köprü trafiğine kalmasak da şurada bir çektirsek sanki o çekilince kurtaracak gibi. on beş gün yanında yoğun bakımda beklediğim günleri, abimin rahmetli, yengemin hiç öyle bir şey olmadı. Onlar da mesela tırmanma şeritleri vardı, üç şeritli. Bugün mesela karşıdan yüz seksen kilometreyle geldi çarptı. Bugün o yol bölünmüş yol. Babamın, annemin yaya olarak geçtiği yerde alt geçit var, üst geçit var. Geçti, yine sürücü dikkatsiz geldi, vurdu, öldürdü. Diğer tarafta öbür üçüncü kazada yoldan savruluyor, engelleyen bir yol kenarı elemanı yok. Bunların hepsi bin dokuz yüz doksandan önce bu kazalar. Bugün iki bin ikiden sonra affedici olma manasında önemli adımlar atıldı. Büyük hassasiyet gösteren o günkü başbakanımız, bugünkü cumhurbaşkanımıza, Binali Bey Ulaştırma Bakanı da çok önemli işler yaptı. Bugün Başbakan olarak karayollarına herkese teşekkür ediyoruz. En büyük teşekkür de size ki bu yetmiş sekiz milyona bu farkındalık konusunda sizin desteğinize ihtiyacınız var. Teşekkür ediyoruz. Sualleriniz varsa cevaplandıralım. Yoksa inşallah kazaların azaldığı, dün Başbakanımızın dediği gibi Avrupa Birliği hedefi sıfır kaza, ölümlü kaza yüz milyon taşıt kilometreye düşen, bugün iki civarında böyle bir Türkiye diyor. Saygılar sunuyoruz.
Aslında toplumun bütün kesimlerini, hem muhalefet partilerimizi hem medyamızı, din adamlarını, öğretmenleri, S T K'ları, herkesi bu konuda seferber olmaya da davet ediyoruz.
Bunu bir başlangıç noktası olarak biz yapıyoruz.
Evet, inşallah.
Tekrar çok teşekkür ederim. Var mı sual?